Ben kendim de sürekli ikinci el giyen bir insan olarak e, yeni şeylerin sürekli alınmasına e, ekonomik olarak da olsun, dünyanın şartları olarak olsun birazcık dur denmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ikinci ellere olabildiğince e, destekliyorum ve güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum.
Böyle bir etkinlik olması çok hoşuma gitti. Pazar günü değerlendirmek için güzel bir seçenek oldu bizim için. Ben zaten ikinci el kıyafet bakmayı çok seviyorum. O yüzden memnunum burada olmaktan.
Bence hem daha hesaplı oluyor hem de daha hani özel, e, farklı parçalar bulmak mümkün olduğu için ben seviyorum ikinci el giyinmeyi.
Buradaki amacımız komşularımızın hem evlerindeki fazla eşyalarını bir şekilde ekonomiye kazandırmaları ve kendi bütçelerinde ufacık olsa bir katkı sunmak. İkincisi de çevreye katkı. Hepimiz biliyoruz bugün Akbelen'de orman katliamına karşı direniş var. Buradaki bu ikinci el üründe satılan ürünler tekrar ekonomiye kazandırıldığı için bunlar için ağaç kesilmeyecek, bunlar için su tüketimi yapılmayacak. Bu şekilde düşündüğümüz zaman burası bir çevreci pazar aynı zamanda.
Ben aslında Muğla'da yaşıyorum. İstanbul'a gelmiştim ve mutlaka gidip bir göreyim dedim. Yani bana göre çok uygun bir olay bu, etkinlik ya da diyelim. Ee, kullanmadığımız şeyleri ya çöpe atılıyor ya çöpün yanına konuyor. Evet, gelip burada uygun fiyatlarla satmak çok güzel bir olay ve Avrupa'nın çok yaptığı olay. Bravo Kadıköy Belediyesi'ne.